Benim Türk milletine, Türk Cumhuriyeti'ne, Türk istikbaline ait ödevlerim bitmemiştir. Onları siz tamamlayacaksınız. Ancak kendinden sonrakileri düşünen milletler yaşamak ve ilerlemek imkanı bulurlar. Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Seslense adlı şiiri okumak üzere Beydağ Atatürk Ortaokulu öğrencilerinden Mehmet Efe Çamurcu'yu buraya davet ediyorum.
Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size. Ben Mustafa Kemal'im hey! Ben Mustafa Kemal'im. Büyük büyük denizlerim vardır benim. Hürriyete içmiş dalgalarım. Hürriyetle kabarmış dalgalarım vardır benim. Ulusumun yarınında sevincim. Ben Mustafa Kemal'im hey! Karanlığı deler gözlerim. Dalgalara binip gelmiş kahraman. Gökçe gözlerine türküler yaktığımız. Hani bir güneş doğmuştu ya Samsun'da. İşte benim ben Mustafa Kemal. Ölmek yaşamaktır vatan uğruna deyip öyle girdim savaşa, komut verdim. Şahlandı cümle vatan. Boğdum kör talihi zindanında. Bahtı gülen anaları yurdumun, gökleri, dağları, denizleri, yarınları. Güvenip de uyuduğum aslan yeleli ışığı, sınırlarımın Mehmetleri. Tutun ellerinden yüreklerinizin. Sevgilerinizle beni yıkayın. Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından gelir sesim. Sevdiğim bir tanem, Türkiye'm. Sen var oldukça belli ki ben Mustafa Kemal'im. Sen var oldukça belli ki ben Mustafa Kemal'im.